Annemin düğünümde beyaz giymesine izin vermemekle haksız mıyım? 23 yaşıma yeni girdim ve Ekim ayında evleniyorum. Annemle her zaman, özellikle nişanlandığımdan beri inişli çıkışlı diye tanımlayabileceğim bir ilişkimiz oldu. Garip bir şekilde rekabetçi davranmaya başladı. Bedenimle ilgili yorumlar yapıyor, yüzüklerimizi karşılaştırıyor. Sanki bir yarış içindeymişiz gibi davranıyor. Ve bugün benim için de senin kadar önemli gibi şeyler söylüyor. Başta şaka yaptığını sanıyordum. Ta ki bana aldığı elbiseyi gösterene kadar. Beyaz, yere kadar uzun, tam bir gelinlik görünümünde bir elbise. Ona açıkça bunun düğün günü için uygun olmadığını, bu elbiseyi giymeyeceğini söyledim. Çünkü bence bu o günün ruhuna uymuyordu. Sessizleşti, sonra ağlamaya başladı. Ve bunun onun için özel bir gün olduğunu, yaşlanmadan önce kendini güzel hissetmek için bir fırsat olduğunu, bana bu tek şeyi çok gördüğüm için bencil olduğumu söyledi. Bunu duyunca gerçekten kötü hissettim. Ona birlikte alışverişe çıkıp daha şık ama daha uygun bir şey almayı teklif ettim. Fakat birden tavrı değişti ve bana kontrolcü ve nankör olduğumu söyledi. Beni rahatlatan tek şey nişanlımın ve nedimemin bana destek olmasıydı. Şimdi annem düğünüme gelmemekle tehdit ediyor ve teyzem de ortam gerilmesin, bırak giyiversin diyor. Burada bir sınır çizdiğim için haksız olduğumu düşünmüyorum. Ama içimden bir ses de acaba ben mi abartıyorum diye soruyor.